Denizli'deyiz ve Sayın Belediye Başkanımız Osman Zolan bizimle birlikte. Hoş geldiniz başkanım.
Hoş buldum. Ee, çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Ee, sizlere de kolaylıklar diliyorum.
E, teşekkür ederim başkanım. E, biliyorsunuz biz günlerdir kar haberleri yapıyoruz. Şu anda da İstanbul'da oldukça yoğun bir tartışma var. Tuz yeterli değildi, belediye başkanı sahada değildi gibi. E, ama sizden biz hiç e, haber almadık. Yani olumsuz bir haber almadık. Siz Ege'de olmanızdan dolayı mı nasıl etkilendiniz? Sizde durumlar nelerdir? Önce onu alalım. Sonra tabii ki göz bebeğimiz Pamukkale'yi konuşacağız.
E, tabii e, artık günümüzün te- teknolojisinde e, meteorolojide takip edildiğinde e, ne gün kar yağacağı günler öncesinden belli oluyor.
Hı hı.
E, zaten kış ayı e, mutlaka e, bu tür olayların o, olma ihtimalinin yüksek olduğu aylar. E, bizler e, Denizli Büyükşehir Belediyesi olarak e, tabii denizimize e, çok e, sık kar yağmaz, şehir merkezine özellikle yükseklere e, yağar ama e, merkeze yağmaz.
Evet.
E, en son biz yedi yıl önce bir yoğun kar yağışı gördük. E, yedi yıl bir kar yağışı şehir merkezinde yaşamadık. E, yüksek ilçelerimizde e, oralarda e, bu tür e, karla buluştuk. Ama tabii kar e, aslında e, bereket demek.
Hı hı.
Kar gerçekten bir nimettir. E, hele hele şu yaşadığımız son zamanlardaki kuraklıklar noktasına baktığımızda, e, susuzluk anlamında baktığımızda, e, üretim noktasında, tarım anlamında baktığımızda e, bunun e, altında e, yağışların olmaması, yeterli yağışların olmaması, özellikle e, kar e, yeraltı sularını besleyen, e, gerçekten tarımı da e, çok üst seviyede katkı sağlayan bir yağış.
Evet. Hı hı.
E, onun için karın yağmasını biz hep dua ettik, e, hep bekledik.
Hı hı.
E, ve e, tabii ki hazırlığımızı da ona göre e, yaptık. Bizim e, Büyükşehir Belediyesi bu konuda e, alan anlamda, cadde sokak anlamında e, bir planlaması söz konusudur.
Hı hı.
İlçeler noktasında e, planlamalar söz konusudur. Hangi araç, kim, e, kimlerle beraber planlanmıştı Denizli Büyükşehir Belediyesi olarak. E, böyle bir ani yağış olsun veya beklenen bir yağış olsa bile e, kim nereye gidecek e, görevini bilir.
Hı hı.
E, bu noktada bizim e, sadece sahaya çıkın dememiz yeterlidir. E, o görevleri herkes üstüne gelen görevi e, en iyi şekilde yapar. E, tabii ki e, çok iyi bir koordinasyonumuz söz konusu.
Hı hı.
E, tabii ki e, hem tuz olsun hem diğer tedarikler olsun, e, bunları da zaten kış başlamadan önce stoklarımızı hep dolu tutarız. E, çünkü e, kış bazen zor geçebilir. E, bazen anında tedarik etme imkanımız olmayabilir.
Hı hı hı.
Bunlar bilinen şeyler. Yani bunları alınması gereken e, tedbirler olmazsa olmaz. Yani matematiğin iki kere iki dört olduğu gibi bu işlerin de en baştan bir kurumsal olarak, bir büyükşehir belediyesi olarak hazırlığımızı yapmamız gerekiyordu.
Kesinlikle.
Biz bu hazırlık çerçevesinde e, Denizli'mizde e, İki defa yoğun kar yağışı yaşandı. E, işte en sonunda birkaç gün önce yağan kar gerçekten e, şehir merkezinde e, yoğun bir kar yağışı oldu. Yükseklerde daha yoğun yaşandı. İlçelerimizde, bazı ilçelerimizde daha yoğun yaşandı. Ama e, biz iki yüz aracımızla, e, dört yüz elli e, personelimizle e, ve herkes görev alanını bildiği için o görev alanı noktasında e, seferber oldular ve yirmi dört saat esaslı e, arkadaşlarımız gerçekten çok fedakarca, e, yorulmak bilmeksizin e, dinlenmeleri çok kısa tutarak e, vatandaşımızın sıkıntı çekmemesi noktasında e, gayretlerini sürdürdüler.
Hı hı. Hı hı.
Bizler de her zaman e, yanlarında olduk. Onların ihtiyaçlarını her zaman karşıladık. E, tabii ki aynı zamanda yolları temizlemekle birlikte e, yaya trafiğini de rahatlatmak anlamında e, yoğun yayanın olduğu e, kaldırımları da e, çalışma arkadaşlarımız e, gerçekten e, karlarını temizlediler.
Hı
Çünkü kayma, düşme olmaması için, e, yarın bir e, sıkıntı yaşanmaması için o karları da e, çok şükür temizledik. Yani şu, şu anda Denizli'mizde hayat e, gayet normal, e, tüm yollarımız açık.
hı. Olumsuz bir durum yok.
E, ilçelerden evet sıkıntılı bir durum söz konusu değil. E, ve e, mutluyuz biz.
Hı hı.
Kar yağışından dolayı mutluyuz. E, tüm ilçelerimizle koordine olarak, ilçe belediyelerimizle koordine olarak da e, altı yüz on altı mahallemiz var.
Hı hı.
Köyden ve beldeden dönen mahallelerimiz de söz konusu. E, yüksek yerlerde de e, yerleşim alanlarımız var.
Hı hı.
O yollarımızı da aynı şekilde e, koordineli bir şekilde e, ulaşımı sağlar hale e, getirdik. E, tabii ki zaman zaman buzlamalar oluyor. Onları da önlemlerini alıyoruz. E, o riski ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. E, tabii ki bu noktada e, kar yağışında e, en çok etkilenen de e, e, sokakta e, sokak hayvanları.
Hı hı.
E, onlar da e, maalesef yiyeceksiz kalıyorlar. Yiyeceğe ulaşamıyorlar. E, onları da e, Büyükşehir Belediyesi olarak e, beslenme e, noktalarında, e, yemlerinde e, onları verdik ve onları da ihmal etmedik. Onlar da bizim canımız.
Hı hı.
E, onlar da e, bu hayatın içinde, dünyada yaşama e, şansı olması gereken, on-, onlara destek olmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Hı
Yani biz Denizli'de e, tüm canlılara yönelik, başta insanlarımıza e, rahatlatma anlamında çalışmalarımızı en üst seviyede e, sürdürüyoruz. E, tabii Denizli'miz e, özelliği gerçekten çalışkan insanlarımızın olduğu bir şehirdir.
hı.
Denizli satın aldığından daha fazlasını satan, tükettiğinden daha fazlasını üreten bir şehirdir. Dış ticarette e, e, cari anlamında, dış ticaret anlamında e, fazlalık veren bir şehirdir.
Hı hı.
E, bu noktada e, hem Türkiye ekonomisine katkı sağlayan bir şehir, e, sanayi şehridir.
Hı hı.
E, bir diğer taraftan da turizm şehridir. Pamukkale'miz ve antik şehirlerimiz, doğal güzelliklerimizle birlikte.
Evet. Evet, evet. Başkanım hem hemen ben onu araya gireceğim, özür dileyerek ama e, onu soracaktım.
Evet. Hı.
Siz e, biraz daha böyle sıcak iklim ilisiniz. Siz ona alışkınsınız ve genelde hani mesela bir Erzurum'a giden bir turist neyle karşılaşacağını bilir. E, bir soğuğa gideceğini bilir. Ama sizde ise e, böyle bir şey zannedersem çok da beklenmediği için nasıl karşılandı turistler tarafından ve sizi ne şekilde etkiledi bu? Özellikle Pamukkale'de mesela. E, neler yaşadınız bu konuda da biraz bilgi alalım.
Tabii Denizli'de e, özellikle şehir merkezinde e, bir kar kültürü yoktur. Bizim yılda birkaç defa e, kar yağar.
Hı hı.
O da çok az. E, birkaç saat kalır, e, erir. E, hayata olumsuz e, etkilemez. E, zaman zaman işte on yılda bir, yedi yılda bir böyle yoğun kar yağışı e, olur. E, tabii bizim kar kültürümüz ve karla e, trafikte çıkma anlamında veya karla mücadele etme anlamında e, veya karda yürüme noktasında bile e, alışık değiliz. Tabii dediğiniz gibi Erzurum ve doğuda yoğun kar yaşayan e, şehirler e, zaten onu e, özümsemiş ve bütünleşmiş durumda.
Evet.
Yani onlara göre e, vatandaşlar da kendine göre hazırlıklar yapıyor.
Evet.
E, tabii bizim vatandaşlarımız da hazırlıksızdı. Ama biz e, her ihtimale binaen e, hazırlığımızı yapmıştık.
Hı hı.
Ve tabii ki e, Pamukkale'ye gelen turistler olsun, e, iç turizm veya dış turizmde olsun, e, oralarda e, ulaşımla ilgili herhangi bir e, sıkıntı yaşanmadı. Bilakis e, ayrı bir keyif yaşandı. Yani bizim e, çocuklarımız okul tatili olması sebebiyle kar keyfi yaşadı burada. Yani karın güzelliğini yaşadı.
Hı hı.
Eziyetinden e, e, uzak tuttuk. E, keyfini e, yaşattık. Aynı turistlerimiz de e, aynı şekilde e, o Pamukkale'nin beyazıyla e, karın beyazı yan yana e, gelmiş oldu. Bizim Pamukkale'de bir antik havuz vardır.
Evet.
E, o antik havuz her zaman otuz altı derecedir. Yaz, kış suyun sıcaklığı otuz altı derecedir. E, kışın e, o kar yağarken o antik havuza, e, termal e, havuza e, giren e, insanlar oldu.
Hı hı.
O ayrı bir keyif, ayrı bir e, görüntüydü. E, öyle bir güzellikler yaşadık.
Hı hı hı.
E, eksiden ziyade artıyla, pozitif anlamda e, bir katkı sağladı e, Pamukkale'ye gelen, e, denizimize gelen turistler anlamında. Zaten e, yollarımızda herhangi bir kapanma olmadı.
Hı.
Anlık müdahalelerimizi yaptık.
Yaptınız.
Ama Denizli'de tabii ki Ege bölgesinde Ege e, o kültür e, yoktur.
Hı hı.
Kar kültürü çok çok azdır. Ama bizim e, yüksek yerlerimiz var. E, mesela e, iki bin dört yüz rakımında Ege'nin kayak merkezi bizde. Yani Denizli'de kayak merkezimiz vardır. Daha yeni hizmete aldık. E, çok fazla Türkiye'de e, bilinmeyebilir.
Aa, bu çok çok önemli başkanım. Bundan biraz daha söz eder misiniz?
Evet.
Tabii yani iki bin dört yüz rakımda e, şu anda kar kalınlığı orada e, bir, bir metreye geçmiş durumda. E, tabii e, orada e, tesislerimiz var, telesiyejimiz ve telesikler var, e, pistlerimiz var. iki üç yıldır e, hizmet veriyoruz e, ve e, bu e, Denizli'ye yetmiş beş kilometre uzakta Tavas ilçesinde e, yakın olan, Tavas ilçesi sınırları içinde olan bir kayak merkezimiz.
Hı hı.
Buraya İzmir'den, Aydın'dan, Muğla'dan, Denizli'den e, e, kayak e, yapmak isteyenler, o güzelliği yaşamak isteyenler e, Denizli Kayak Merkezi'ne e, gelirler. E, bu senede işte on yedi on sekiz Ocak'ta e, hizmete açtık e, ve şu anda e, gayet güzel kar var e, ve kayak severler de e, kar kalitesi de çok üst seviyede, kristalleşme oranı da çok çok güzel. E, bu noktada e, Ege'nin e, kayak ihtiyacını Denizli Kayak Merkezi sağlıyor. E, ve orayı da tabii ki e, o yolu da açık tutmakla ilgili e, yoğun çalışma e, yapıyoruz.
Hı hı hı.
E, herhangi bir ulaşımla ilgili bir sıkıntımız söz konusu değil. E, kayak merkezimiz Pamukkale'nin yanında ikinci beyazımız diyoruz. E, bu da turizm anlamında, e, sportif anlamda e, Denizli'mize ayrı bir değer e, katıyor. Yani Denizli e, sanayi şehri demiştim ama
Evet. Yani bundan sonra biz şunu mu duyacağız? Ege'ye kayak yapmaya gidiyorum. Çok tezat ekici bir cümle ama çok da güzeldi, çok sevindirici bir olay ve bence dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok.
aynen, aynen.
Yani sıcağı, güneşi ve kayağı bir arada yaşayan bir ilsiniz. Çok şanslısınız hakikaten. Ama biraz daha bir anlatır mısınız lütfen, tesisler yeterli mi?
on iki tane pistimiz var e, ve e, yaklaşık on altı kilometre pistimiz e, şu anda aktif durumda.
Hı hı.
E, iki tane e, telesiki var, bir tane telesici var, e, yürüyen e, bant var e, kızakla ilgili.
Hı hı. Hı hı hı.
E, snowboardla ilgili de çok güzel alanlarımız var e, ve orada e, çok güzel e, aktiviteler yapılıyor.
Hı hı.
E, sosyal tesislerle ilgili yeni yapılaşmaya başladık. E, inşaatımız e, inşallah bu yaz tamamlanacak. Güzel bir sosyal tesis yapacağız. Ve ayrıca orada dört tane otel yeri söz konusu. Güzel e, turizm tesisleri yapılmaya başladı. Konaklama ihtiyacı da orada bir on kilometre mesafede e, indiğinizde e, konaklamayı da e, sağlayabiliyorsunuz. Yani karda üşüyüp e, kayak yapıp Pamukkale'nin sıcak sularında, term, e, jeotermal sularında, e, termal sularında e, ısınma imkanınız da var.
Hı hı.
Yani böyle bir e, lüksü, böyle güzelliği Allah'ım Denizli'mize lütfetmiş. Bu güzelliği de e, tüm insanlığımıza e, sunma gayreti içindeyiz. İnşallah sosyal tesislerimiz bittiğinde e, ve otel noktasında da yapım olduğunda Ege'nin e, göz bebeği olacak ve Ege'de insanlarımız artık kayak kültürüyle de e, kayak sporuyla da e, tanışmış olacak.
Hı hı. Tanışacaklar.
E, işte Muğla'dan, İzmir'den, Denizli'den inşallah e, oraya e, gelişler olacak. Bugün işte hafta sonları falan e, bir on binin üzerinde e, e, vatandaşlarımız geliyor. Orada kayak yapma, e, kızak yapma, snowboard noktasında e, inşallah o kayak merkezimizi e, kazandırmanın da mutluluğunu yaşıyoruz.
Hı hı hı.
E, diğer taraftan teleferikle şehir merkezinde bizim e, Bağbaşı Yaylası'na çıkıyoruz.
Hı hı.
Yazları orada serinlemek için çıkıyoruz. Kışın karı e, o güzelliği yaşamak için çıkıyoruz. E, ve orada e, ahşap evlerimiz var, bungalov evlerimiz var. Orada da e, konaklama imkanımız var. Bu şehir merkezinde altı dakikada dört yüz rakımdan bin dört yüz rakıma teleferikle e, çıkma imkanını sağladık. Yani Denizli'miz e, hem turizm anlamında, hem sanayi anlamında, hem e, kültür anlamında e, gelişen, büyüyen bir şehir.
Hı hı.
Denizli'mize e, pandemi öncesi yılda iki buçuk milyon turist gelen bir şehir Denizli. E, bu noktada e, turizm sektörü de e, çok gelişmiş durumda.
Müthiş bir rakam.
E, kendi kendine yeten bir şehir Denizli. Biz de altyapı, üst yapı noktasında e, şehrimizin birçok e, sportif olsun, e, kültür tesisleri olsun, e, birçok alanları da e, çok şükür e, her yerde kazandırdık, ilçelerimizde kazandırdık. Ve şu anda Denizli'miz gerçekten e, vatandaşlarımızın mutlu olarak yaşadığı, her şeyin olduğu bir şehir e, diyebilirim. E, tüm bizi izleyenlere de Denizli'ye e, mutlaka görmelerini, hem kayak merkezimizi, hem Pamukkale'mizi, hem de tekstil ürünlerimizi e, temas etmelerini e, tavsiye ederim. El sanatlarımız noktasında, tarihi yapılarımız noktasında, e, antik şehir noktasında tabii, tabii el sanatlarımız var, tarihi yapılarımız var.
Evet, bir de o var. El sanatlarınız sizin çok meşhur.
E, burada yamaç paraşütü var, e, Pamukkale yamaçlarında.
Bu mevsimde yapılmıyor ama değil mi başkanım?
Ayrıca e, balonda turizmi var.
Yamaç paraşütü bu mevsimde sanırım yapılmıyor.
Efendim?
Balonlar var bir de.
E, tabii o rüzgar, hava durumu bağlı. Balon var. Balon yapılıyor şu anda. E, balonlarda da e, turizm anlamında e, çok güzel bir etki yaptı.
Hı hı.
E, orada Pamukkale'yi e, balonlarla e, seyretme e, ve yukarıdan e, Denizli'yi görme imkanını e, sunuyor. Yamaç paraşütü çok yoğun bir yapılan bir e, spor Denizli'de.
Başkanım.
E, yamaç paraşütüyle ilgili ilgi duyan e, e, vatandaşlarımız da gelip o keyfi Denizli'de yaşayabilir.
Hı hı. Evet. Kesinlikle. Başkanım çok teşekkür ederim. Yoğun mesainizin içinde bize zaman ayırdınız.
Sizlere de kolaylıklar diliyorum, iyi yayınlar diliyorum.